Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma, Fatoş'un hayatına. Bir tanelerim hoş geldiniz. Yeni bir günden kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Ateşimi yaktım, olmazsa olmazımız. Patlıcanlar hazır. Ne yapacağız acaba? Yeni görenler olursa, abone olurlarsa çok mutlu oluruz. Mutlaka abone olun, bildirimi açın, benden uzak kalmayın, ben de sizden uzak kalmayın bir tanelerim. Bugün mangalımı yaktım. Bolca patlıcanımız var. Bostan patlıcanı bunlar. Kışlık patlıcan közleyeceğim bir tanelerim. Kışlığımızı yapalım. Yine yaparız da bu son aldığım. Burada beş kilo kadar patlıcan var. dört kilo bir almıştım. Bir de iki kilo bir almıştım. Burada dört kilo var. iki kilodan da kattım. En az burada beş kilo patlıcan var. Közleyeceğim. Güzelce kışlık koyalım. Köz patlıcan yapıyoruz. Daha ne olsun? Közlerim yanmışken hiç ateşi boşa vermeyelim. Patlıcan çok, işimiz uzun. Közüm çok kuvvetli. Burada da oluyor köz. Bunlar o kadar güzel ki dün çünkü iki tane mi kavurdum? Üç. Üç tane kavurdum. O böreğin içine konan tariften yaptım. Allah'ım yani bu mevsim çok güzel çünkü güneşin ısısı biraz da olsa azaldığı için patlıcanlarda asla bir gram çekirdek olmuyor. En büyüğünü kes, o kadar güzel içi. Aslında acaba saplarını koparsam daha çok yer, yer kaplıyor bu.
Sizler yaptınız mı? Patlıcan közlediniz mi? dört kilo bir lira. bir lira ne ya? Vallahi inanır mısınız? Geçen sene <laughs> dört kilosu bir liraydı. dört kilosu on lira oldu bu sene. Hatta şey olur. Poşeti doldur bir lira olur. Yani geçen sene olmasa da ondan önceki sene öyleydi. Poşeti doldur bir lira. Komşu vardı burada. Onlar taşındı. Biz onunla giderdik hep pazara. Poşeti doldur bir lira. Doldurduk neyse geldik. Bir baktım ona şok geçirdim. Öyle bir yerleştirmiş ki on kilo. Benimki altı yedi kilo patlıcan. Köze koyduğunda tabii büyük olduğu için közü söndürüyor. Bunu yellemek gerekiyor arada. İşte hep ona gülerdik arkadaşa. Dedim bir baktım dedim ya o, o da çok güler güler yani böyle bir şey söyledim de. on kilo ben kendimi çok koydum zannediyorum. Benimki altı yedi kilo var. on kilo var yani sığdırmış bir poşet. Hep güldük ya yıllarca. Ben bunu dolaba konduğunda pek e, çok güzel olmuyor zannediyordum. Geçen sene yeğenime gitmiştik. Kışın çıkartmıştı böyle yaptı. Allah Allah dedim ya bir daha yapacağım dedim. Ne kadar güzel olmuş dedim. Bazı şeyler güzel olmuyor. Ben her şeyde koymayı sevmiyorum dolaba. Bunu da öyle zannediyordum. Yapmadım ama. O zaman karar vermiştik değil mi? Çok güzel olmuştu. Bir kısım var çok fazla şey koyuyor. Bir kısım hiçbir şey koymayanlar var Meral ablam gibi. Biz de orta şeker. Bizim yerimiz yok. Buzluk yani sadece buzdolabının buzluğu olduğu için o kadar fazla bir şey koyamıyoruz. Düğün mü var ne var? O kadar hızlı olmaya başladı ki bakın. Bir dakika anca yerledim. Közümün kuvveti varken hızlıca yapmam gerek.
Vallahi ben mangalda yapan görmedim canlarım benden başka. Herkes fırına veri veriyor. Fırında da ve-, verilmişini de gördüm yani. Öyle bir durduruyorlar fırında. Şöyle diyeyim ki üç kilo beş kilo patlıcanda bir, bir avuç bir şey çıkıyor. İçi artık boşalırmış. Onun için hiç sevmem fırına vermeyi. Yani fırına verdirmeyi, şey ekmek fırınlarına. Ya bu kadar patlıcanı ver, bir yemeklik kalmıyor. O kadar pişmekten içi boşalırmış. Nasıl oluyorsa. Bizimkine bak. Lokum lokum anında lokum oldu. O kadar iri ki bak şunlar maşaya sığmıyor. <laughs> Bak pamuk. Ah, iki sallamaya olacak bunlar. Zoru severim, imkansız zaman alırım. İkizler burcuyum. Yapma diyecek, yapamazsın diyeceksin bana. Ay öyle der misiniz? <laughs> Sen yapamazsın, başaramazsın de-, demeniz yeterli. Hemen boşalan yerleri doldurayım ben. Gel oğlum. Yani o kadar hızlı pişti ki yani öyle durdurup öyle uzun süre ara falan hiç vermedik. Hemen yerliyorum. Bir tane daha atayım. Hiç boş yer bırakmıyorum.
Şu kütük de yansaydı kütük. <laughs> O kütük bak ne zamandan beri var. Çoğu zaten kömür, parayla alıp kömür değil. Biraz koydum ama ondan. Ateşimden kalan közleri suda ıslatıyorum, kömür yapıyorum. Daha ne olsun? Lengecim nerede? Hı. Mis mis koktu Allah'ım. Hemen ekmeğe sar ye yani o kadar. Ay ya vallahi közlenen şeyler çok güzel kokuyor. Soğan da getirdim. Közleyeceğim onu da yiyeceğim. <laughs> Kışa koymazsak hepsini yersek vallahi bilmiyorum. Allah'ım hamur hamur maşallah maşallah bak. Sadece şurası çok az ama hamur. Orası. Heh. Ah, yetişemeyeceğim, yetişemeyeceğim. Bunlar bostapa, bunlar közlemelik. Hani kemerle falan da bazen görüyorum. Kemerle de yapmaya çalışıyorlar ama içinden bir, bir minnak bir şey çıkıyor. Bunun içinden yani iki tanesi bir kocaman tabak olur. Ya maşallah gerçek çok güzel hızlı oldu ya. Korktum hava kararırsa dedim, biraz da geç çıktık. Dedim güneş giderse gitsin gerçi. Işık daha güzel oluyor ateşi yaktım mı da. Çok ya patlıcan. Ama çok hızlı piştim neyse ki. Son patlıcanımı da koyuyorum. Maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah.
Fırına versen bir saat iki saat sonra gel al derler. İçi de boşalır gelir. on kilo patlıcandan bir kilo iç çıkmıyor. Ben gördüm yani. Benim arkadaşım genelde fırına verir. Sevmez mangal ateş yakmasını. Fırına verir. Bir kocaman böyle alır beş on kilo. Sonra iç çıkarır şu kadar bir avuç. Boşalıyor nasıl oluyorsa uzun çok yüksek ısıyla. Bir de çok bekletiyor onlar. Her şey pratik bizde. Pratik. Bunu kavanozda da saklıyorlar. Onu nasıl oluyor? Mesela yapanlar söylesin. Merak ediyorum. Şimdi bunu yaptık, pişirdik. Kavanoza mı koy- koyuyorlar? Ama bu böyle soyup poşete koyuyoruz. Poşetlere böyle düz düz, dümdüz yapıyoruz elimizle. Soğuyacak tabii ki. Değil mi oğlum? Soğan da oğlumun arkasında kaldı. Soğanı da alalım. Soğan atarız şimdi. Boşluk yapayım oraya da soğanlarımı atacağım şuraya. Heh. Heh. Hemen yedireyim. Hava nefis. Tabii ki şu an yine ben ateşin başında olduğum için terletiyor da biraz önce oturdum. Harika bir sonbahar havası var yani, böyle terlemeden oturabiliyorsun. Yoksa ateşin başı biraz sıcak tabii ki. Sizin oralarda havalar nasıl? Soğuk mu? Yağmur mu var? Sıcak mı? Yanıyoruz biz, yanıyoruz. Sabah ekmeğe gittim var ya, bütün millet gölgede duruyorsun beklerken. Oğlum, Tomi, kuzum, aşkım, annesinin kaymağı, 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 kaymağı. Nasıl da beni özlemiş, nasıl da annesini özlemiş, annesini özlemiş. Hemen soğanlarımı atıyorum. Daha ilkini attığım halde mis koku yayıldı. Allah patlıcanı bastırdı.
Soğanı pişir, doğra, biraz nar ekşisi, birazcık da pul biber. Allah Allah, doyum olmaz. Burada mutlaka verirler böyle soğan, pişmiş soğan salatası kebapçılarda. Yeter mi? Doyurmuyor bu da, çok güzel oluyor. Bolca atmak gerek. Şimdi şunların yeri boşalırsa da atarız. Kurudu mu ya? Bal suyu, hani Pepi? Pepi. Orada. Su içtin mi oğlum? Bak dut olmuş bu da kocaman. Bunu bir şey... Ay biber süsberi pişirmeyelim mi? Pişirmeden olmaz. Bunları da en son atayım, şunları kaldırayım. Al oğlum. Anne küstü küstü. Küstü papim, tavuk olmadı mı bak çok morali bozuluyor. Aşkım. E tavuk kaynattım. Görmedi mi bu su? Pirinçli tavuk.
Gördüm.
Görmüşsün oğlum. Ama o kebap istiyor değil mi oğlum? Kurban olurum seni yaradana. Yerim şimdi senin kuyruğu. Kuyruğunu yiyeyim mi? Kuyruğunu yiyeyim mi senin? <laughs> Oy ben seni yaradana kurban olurum. Kokla bakayım, et var mı yok mu?
Mama ısmarladım ben çocuklarıma mama.
Aa,
Vallahi mamaları bitmek üzereydi. Mamalarını ısmarladım.
harikasın.
dört yüz küsür. Ben bir yerde üç yüz seksene buldum. Oğlum kabul etmedi. Onun pek puanı iyi değil dedi. Aynı marka ama o biliyor. Puanının iyi olması gerekiyormuş. Hani tazeliğinin şeyinin. Vallahi üç yüz seksen sekiz almadık ama dört yüz elliye yakın. Öyle dört yüz elli diyeyim yani. bir iki lira oynuyor. Ay inşallah hemen gelir çünkü mamaları anca bir buçuk iki kilo var. Az ver. Az ver bunlara bunlara. Az.
Aa, kötü oldu.
Mama yaptım ben onlara. Biraz da mama yesinler. Yellemek istiyor. Bolca çünkü közü basınç yapıyor üstü. Soğudu mu acaba? Bak soymasını göstereyim. Ne bir yere ıslıyoruz ne bir yere sarıyoruz. Şöyle saracağım, soyacağım. Poşetlere kayıyor kucağıma. Kaç tane poşete koruz? Altı tane falan iyi herhalde. Ay, soğan patladı. <laughs> Ayağım kısa geliyor. Şöyle şunu koysaydım ayağım. Pamuk, pamuk, mis. Oh, ben bunu yerim tuzlasam. Şöyle hemen hazırladıklarımdan, soğuyanlardan. Bakın hiç ne bıçak ister bu. Çünkü pamuk gibi oldu. Pişmezse soyulmaz. Piştiği için çok çabuk soyulur. Vallahi her biri yarım kiloya yakın. Çünkü tam pişirdik ama içini geçirmedik. Çok uzun durdurursan içi geçer.
Allah Allah. Şu saplarını da bıçakla keseyim. Heh. Soğudu an poşetleyeceğim. Değil mi papicim? Kuzum. Soğuklardan alıyorum da. Son aldıklarım çok sıcak. Hani ocağa koyup da pişiriyor. Hadi mecbur biz de yaptık, yapmadık değil. Atamazdım orasını. <laughs> Ama tabii ki köz gibi olur mu? Hani köz kokusu diye ocağa konuyor ya. Yapmıyorduk değil, yapıyoruz. Darda kaldık mı? Ama bu, şu bak, gene, ay gene koptu. Mouse mu koparıyorum acaba? Oh! Hmm, hmm. Heh. Bak soğanların bir tarafı hep pişmiş. Onu yerlerim ben şimdi. Şunu da soyayım. Ya bir gün de Ali Nazik yapak ya. Patlıcan altın çağı. Şu an yani pazar acayip bir patlıcan şeyine uğramış. <laughs> O kadar çok ve o kadar ucuz. Yani ben dört kilosunu bir onu aldım ama biraz sonra var ya altı yedi kilosu on liradır. Vallahi koklamalara doyamadım ben. Bir paket olur bunun dördü çünkü bir kilodan fazla dördü. Çünkü burada beş kilodan fazla var. E dört tanesi bir kilo yapar herhalde. Ya beş koyalım hadi paketlere beş. Bir paketlerini soyuyorum. Onlar da pişiyor zaten.
Böyle sapını keseceğiz. Şöyle ince ince bir bıçak atarım. Poşete dümdüz koyacağım. Onu gösteremeyeceğim çünkü çok so- şey olur ve yüklenmez video. Dümdüz poşete koyacağım. Başka da bir şey yapmayacağım yani. Ama kavanoza da koymak istiyorum. Onu bilenler varsa kavanoza koyunca ne işlem yapılıyor? Ay doyanama, doyamadım soymayalara. Ay yemek istiyorum ya. Hı. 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 Daha ne olsun. Elimi yıkayıp şunlara devam. Süs biberlerim de güzelce pişsin. Bibersiz olmaz. Kokular birbirine karıştı. O patlıcanın muhteşem kokusu, soğan zaten aldı götürdü bizi. Biber de üstüne vallahi damgasını vurdu. Daha ne olsun? Var mı orada bir şey? Evet canlarım. Kışlık patlıcanlarımızı közledik. Misler gibi kokuttuk. Bugün de böyle oldu. Rabbim bin bereket versin bugünümüze. Görenler, duyanlar abone olursa çok mutlu oluruz. Sizleri seviyorum. En güzel akşamlar, huzurlu vakitler dilerim. Rabbim gönlünüzden geçen tüm iyi dileklerinizi kabul etsin. Hoşça kalın. Oh, misler gibi koktu. Tomim de kaçtı.